Köprüsü'ndeki bakım çalışmalarını fırsat bilen bazı uyanıklar yasa dışı yollara başvuruyor. Bu kurnazlar bakın hangi yöntemi kullanıyor.
Plaka kurnazlığı yapıyorlar. Köprüden kaçak geçiyorlar. Bazı uyanıklar Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ndeki onarım çalışmaları sebebiyle yaşanan yoğunluğu fırsat bildi. Çoğunlukla kartlı geçiş sistemi gişelerini kullanan sürücüler yığılma sebebiyle kontak kapatıyor. Bazı kurnazlarsa aracında OGS cihazı olmamasına rağmen otomatik geçiş sistemi gişelerine yöneliyor. Bu kurnazlar ceza ödememek için plakalarını kapatıyor. Sürücüler bu yasa dışı yöntemle gişelerden geçiyor.